Efendim gıda fiyatları bir gece çok arttı. Yağ mesela otuzda altmış oldu. Ne düşünüyorsunuz? Kim sorumlu? Ne yapmak lazım?
Devlet sorumlu. Çok pahalı. İnsanlar geçinemiyor. Ya alamıyorlar tabii ya, seksen lira yaptıkları zama bakın yani, bu çok komik bir şey.
Alamıyorlar değil mi efendim? Yüzde yirmi bir nokta elli altı arttı. Yeterli değil mi asgari zam?
Yeterli değil canım, şu Zeytinburnu'nda beğenmediğiniz Zeytinburnu'nda en kötü kiralar iki milyar. Ye, nasıl geçinecek?
Nasıl geçinecek?
Hesap yapsınlar. Eğer kendileri bu kira verdikleri zamla geçinebiliyorlarsa vatandaşın söyleyecek bir şeyi yok.
Değil mi efendim?
Yani bir etin kilosu kaç para? Kim alıyor et? Ha çıkıyorlar diyorlar ki işte iyi beslen. Nasıl beslenecek? Nasıl beslenecek?
Etin kilosu yetmiş lira olmuş.
Hayır, nasıl beslenecek? Verdikleri parayla mı beslenecekler? İnsanlar nasıl besleneceğini biliyor.
Çok mu zor hayat efendim? Mark, pazardan çıktınız. Fiyatlar nasıl?
Ben pa hayır, ben pazardan çıkmadım. Fiyatlar çok pahalı. Pazarı değil ki, her şey pahalı. Ya ayçiçek yağı ya ayçiçek yağı nedir ya?
Market fiyatları. otuz liraydı yetmiş lira olmuş şimdi.
Se Hayır, e, bir seksen lira, doksan lira.
O fiyata çıktı mı?
E, çıktı tabii beş kilolukları.
Ha beş, dört.
Evet.
Peki diğer sorum da şöyle. Bu pazar günü seçim olsa AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı Cumhurbaşkanı İmamoğlu adayı olsa hangisine oy verirsiniz?
İmamoğlu'na veririm.
Neden İmamoğlu?
Neden İmamoğlu? Ba yeter artık, Erdoğan gitsin. Gitsin yeter, bıraksın gençler çalışsın. Ya gitsin yani, Suriyelileri yedireceğini kendi vatandaşına yedirsin. Yani yardım alıyorlar, neden? İnsanlar bir kilo et alamıyor, bir kilo muz alamıyor.
Önce kendi vatandaşımız.
Evet, önce kendi vatandaşı tabii.
Peki
İnsanlar bütün tutmuş dükkanları burada. Kendi vatandaşı aç.
Suriyeli. Burası sanki Suriye Caddesi gibi.
Evet, Şam, Şam burası.
Peki efendim son...
Ben hiç memnun değilim.
Memnun değilsiniz.
Hiç memnun değilim.
Benim son sorumuz da şu. Hak, hukuk, adalet. iki bin yirmide nasıldı? Var mı yok mu hak hukuk Türkiye'de?
Yok, ne hakkı ne adaleti, konuştun mu seni tıkıyorlar içeri. Hak, hukuk, adalet nerede?
Bizde on dört ay hapis cezası verilir millet konuşuyor diye.
Evet, evet.
Yani yok.
Yok. Hak, hukuk, adalet yok bu hükümette. Nerede var? Bir saniyelik ya üç milyar sekiz yüz. Vatandaşa verdiği beş yüz vermiş, çok vermiş. Aman aman.
Bir saniyelik masraf ne kadar, bir sarayın bir daha söyleyin lütfen.
Bir saniyelik üç, üç milyar sekiz yüz.
Sarayın masrafı.
Evet. Yapılsın canım, her yere saray yapıyor adam. Saray. Olsun, fakir sürünsün.
Eskiler kervansaray yapmış, millet saray.
Vallahi hiç de korkmuyorum. Çek kızım söyle, hiç de korkmuyorum. Hiç de değil. Millet mahvolmuş. Millet perişan, iş yok, güç yok.
Kork, kork nereye kadar? Birileri konuşacak.
E, konuşacak tabii. Konuşanı atıyorlar. Alsınlar kardeşim, alsınlar. Nereye kadar?
Çok teşekkür ederim.
Bu zama karşıyım. Bu zama alsınlar, kendileri kullansınlar.